Arkadaşlar herkese merhaba.
İyi akşamlar arkadaşlar.
İyi akşamlar.
Şimdi bu akşamki konumuz bir kuşun maliyetini hesaplayacağız. Kocaeli Ornitoloji Derneği'ndeyiz. Ee, geç abim komiserim, sen de geç. Bir kuşun maliyetini hesaplayacağız. Bir kuş yılda ne yiyor, ne içiyor, ne gibi giderler var. Üç aşağı beş yukarı bunları bir kağıda dökelim. Bakalım bir kuş, bir tane kanarya bize kaça mal oluyor, kaç paraya satmamız gerekiyor. Ee, kurtarıyor mu, kurtarmıyor mu? Tabii hobidir bu.
Ne bu lan?
Hobimizin peşindeyiz, sevdamızın peşindeyiz ama bu işin de bir maliyeti var.
Benim şemsiye değil.
Bu maliyetleri bir dökelim. Şimdi ee, ana temel başlıklar bir, bu kuşlarımız yem yiyor. Ondan sonra mama yiyorlar. Başka abi? Bu
Vitamin.
Kenevir, ken, keneviri yaz,
sezonda
Sağlık tohumları.
ceceli yaz, ayçiçeği yaz.
tohum, tohum diyelim. Tohum veriyoruz.
İlaç.
İlaç veriyoruz. Sonra bit ilacı veriyoruz. Olmazsa olmazları bir yazalım.
Bunu ilaca kastırdım.
Bit ilacı. Başka abi?
Keçesi var, ipi var.
Evet.
Evet, yuva, yuva malzemeleri.
Yavru demir.
Sezon malzemesi olabilir.
Keçe. Ee, onu genel yap- genelleme yaparız. Sezon maliyetleri.
Evet.
Ondan sonra e, bir kilo boya diyelim.
Renk kuşu yapıyorsak boyası var.
yüz gram boya sekiz yüz lira dedi.
Aynı zamanda bunları yaparken de kümesin kendi giderleri de var.
Ya tabii.
Elektriği, kira gideri, suyu.
Elektriği var, kira, kirası var, suyu var. Genel diyelim onlara da.
Evet.
Genel diyelim. Bunları biz yıllık olarak hesaplayalım. Ondan sonra e, kaç tane ortalama bir yavru hesabı yaparız. Daha sonra bu kafeslerimizin altlarına rulo kağıtlar var.
Evet.
İşte rulo olmasa bile gazete kağıdı var.
Onu da genel, genele koyalım onu da.
O gazete kağıdının şu an eski gazete kağıdı kilosu yirmi beş
Kilosu yirmi beş lira.
Evet.
lira.
Evet.
E hemen hemen ruloyla da aynı hesaba geliyor. E, rulo altlık diyelim. Altlık. Başka bir şey abi. Aklınıza geldikçe yine ekleriz. Şimdi biz ya o kuşçu onları onlar zaten demirbaş olarak
Sıfırdan üretecek bir kuşçunun da kafesi var, yemliği var, suluğu var.
Olması gerekenler.
kendisine olması gereken, onları zaten saymayalım onları. Çünkü onlar kendisine kalıyor.
Evet.
Evet.
Ee, kuş alıyor, yine kuş kendisine kalıyor.
Evet.
Öldürmemek kaydıyla. Öldürürse zaten küllüm zarar olur.
Evet. Evet.
Ee, şimdi hepimiz yem alıyoruz. Biz üretici olduğumuz için yemi toptan alıyoruz. Bir yemin kilosu toptandan otuz beş T L'ye geliyor. Ee, bir kuş yılda ortalama
otuz beş T L.
Ee, evet.
Geliyor aşağı.
Bir kuş, bir kuş abi yılda ortalama
Şimdi e, lafını kestim. Bu e, ilaçlara probiyotik vesaire onlar dahil mi?
hepsini hepsini ekleriz abi.
Genel.
Gene onları genele genele yazarız.
Genel mi yazacağız? Tamam.
otuz beş T L'den yazıyorum. Çünkü hani evde besleyenler kırk liradan falan alıyor kilosunu. Bir kuş yılda senede bir kilo yem yer.
Bir buçuk kilo.
Mama da vereceğiz abi. Biz bir kilodan hesaplayalım mı?
Bir buçuk kilo yiyor, bir buçuk kilo yiyor.
Tamam. Senin güzel hatırına dö- dökmesi mökmesi
Döküyor, döküyor.
İki, iki yaz abi.
yok abi.
Bir buçuk kilosu elli lira
İki.
Bir buçuk kilo.
Bir buçuğun altına düşmez diye düşünüyorum ben de.
yazalım abi.
O zaman ee,
elli gram abi, elli gramdan hesap et bakayım. üç yüz altmış beş gün elli gramdan hesap et.
abi kırk
on sekiz, iki kiloya yakın.
iki kilo abi, iki kilo ya, iki kilo.
kırk kilo şimdi e, kırk gramlık bir kuş.
iki kilo.
Biz oraya biz bir
Evet.
iki kilo ya.
Dur bir dakika ya.
kırk lira kırk lira yem yesin hadi. Bir, bir buçuk ne oldu?
Fiyat olarak, kilo olarak değil, ortalama baz alıyor.
kırk T L. Bir kuş için hesaplıyoruz.
Evet.
kırk T L yem yedi bu kuş. Bir buçuk kilo da mama yiyor. En adi mama otuz beş T L. elli T L'de elli T L'de mama yedi bu kuş.
Evet.
Genellemeye vurduğun zaman mamaya falan koyuyoruz bu
Mamanın içine koyuyorsun onu.
Sebze, yumurta,
şeyleri, tohumları.
iki yüz elli, iki yüz elli gramdan hesap et.
bilmem ne.
O karışık tohumun kilosu seksen lira.
Abi
iki yüz elli gram yedi elli lira.
Sağlık tohumunun, sağlık tohumunun var ya.
abi ben ona yine e, ucuzdan aldım diyeyim, yirmi lira yazayım mı ben ona?
Ben ona yirmi beş lira otuz lira.
Zaten şu anda hep minimize yazıyorsun ha. E, minimize yazıyorsun.
Minimize yazıyoruz abi şimdi.
Evet.
Toptan alıyoruz şimdi şeyleri, malzemeleri.
Evet. Mesela arada bir brokoli alıyorsun. Onu oraya vurursan zaten aynen, aynen, aynen.
Kara lahanası eksik olmuyor, demedi altı liraya
Demeti beş lira abi, altı lira, yedi lira.
on tane yumurta var yine her gün.
Yani
Ee, ben bahçemde yetiştiriyorum karalahanayı, para vermiyorum.
Ha bak yumur. Evet, evet, evet. Evet.
<laughs> Abi ilaçları şimdi ayrı bir kalem yazıp e, açmak gerekiyor.
Açmak lazım onu. Çünkü probiyotiği var, kürü kürü yapılıyor falan.
Mesela bir bit ilacı sezonda bir yılda bir kere alıyorsun. Ee, ona da iki yüz elli T L yazıyorum.
Evet.
iki yüz elli T L.
Bunu bölmek lazım ama şimdi
iki yüz elli,
Abi
kuş bazında.
iki yüz elli T
şimdi
Bütün ilaçları yazıyor yani iki yüz
L, iki yüz elli kuşun veya işte
bütün
elli.
yüz elli kuşun varsa iki lira üç lira geliyor tanesi.
ilaçları şey yapacağız.
O kuş başına hesap ediyoruz onu kuş başına.
Abi şu an kuş
Sen onu on lira yaz.
Yani ilaçların genel, genel şeysi
Kuş başına hesap ediyoruz ya, on lira yaz o ilacı.
Evet.
abi bu yaklaşık ne olur biliyor musun?
Ya da top ya da toplamda kuş başına
Bir ilacını on lira yaz.
on, on liradan on liradan daha aşağı gelir.
otuz otuz lira yaz o zaman. yirmi lira yirmi lira yaz.
Bir bit ilacı.
Ya arkadaşlar ya da şöyle yapılabilir. otuz yazarsın, probiyotiği de girer, bitilajı da girer.
Abi
O zaman yetmiş yazman lazım.
bir bit ilacı kaç paraya, e, kaç kuş yapıyor abi?
Abi beş lira yazdık.
Yaklaşık yüz elli tane kuş yapar.
yüz tane, yüz tane, yüz.
Hadi iki yüz elli yapsan on lira yapar. on beş T L yazıyorum buraya. Kuşbaşı. Tamam mı?
Tamam, tamam.
Kuşbaşı on beş T L bit ilacı harcadık mı?
Yani ilaç, bitki ilacı değil bu.
Şimdi genel ilaçlarda ee, karabenek için ilaç kullanıyoruz.
Evet. Çiçek aşısı falan da var.
Tetramazetin.
Ya bunlara hiç girmiyoruz biz zaten.
<laughs> Evet, onlara girmiyoruz abi.
Onlara girersek.
Bak
<laughs>
İlaçlar, ilaçlar yüzde üç yüz zamlandı.
çıkamayacağız işte.
Evet.
Abi karabenek için
Taylanı var. Şu anda neoteramisinin biz e, yarım kilosunu beş yüz liraya alıyorduk.
on.
Şu anda bin iki yüz elli lira. Neoteramisin sadece.
Vallahi billahi.
E yüz tane kuş bir kilo teramisini yiyor bir senede.
Şimdi abi bak,
Verme, hadi verme bakayım.
Evet.
bağırsak sistemi için bir antibiyotiğin olması lazım. İsim vermeden e, ilaçları.
Tamam.
Bağırsak antiseptiği. Ondan sonra üst solunum yolları için iki. Sonra vitamin olmazsa olmaz, B vitamini özellikle. Arttırırsın da arttırırsın bu ilaç grubunu ki en az zaten hiçbirimizin kümesinde yoksa e, dört beş çeşit ilaç mutlaka oluyor.
Muhakkak, muhakkak.
Bunu ortalama,
Zaten şu, şu yemleri kullanıp da ilaç kullanmayan adam, adam olmaz.
Evet.
çünkü
Yemlerde ilaç var.
Evet, doğru söylüyorsun.
hastalıkların birçoğu e, yemlerden geliyor.
Kesinlikle.
İşte benim bir şey vardı, mantar çıkmıştı yerlere, aman dikkat edin.
Kuşbaşı ilacı sen otuz lira geçiyor.
Abi otuz T L geçtim abi kuşbaşı. Ondan sonra keçe dedik. Keçeye iki lira yaz, iki lira yazıyorum şimdi, ikiye böleceksin iki kuş.
üç lira.
Abi onun
Keçe abi, keçeyi ben şimdi
Keçeyi değil, genel genel yapalım orayı yuvayı.
İki tane değiştirdin üç liraydı.
evet
beş lira ya.
He.
beş, iki tane değiştirdin.
yani iki tane değişme de değil normalde her
Tamam, normal her sezon değiştiriyor.
Dört tane. Dört tane.
evet her yani bir yavru yaptığı zaman çıktı zaten keçenin işi bitiyor abi.
dört alacaksan dört keçe yapar. Bir buçuk liradan altı lira.
Tamam, altı lira yaz abi.
Keçeye altı T L yazdık.
Altı.
Yıkadığın zaman zaten her şey dağılıyor mu?
Kuşlarımıza herkes boya vermiyor ama boyayı yazmayalım abi.
boya, o biraz fanteziye giriyor.
Boyayı yazma.
Boyayı yazmıyor.
O biraz fanteziye giriyor.
Evet, evet.
Çünkü boyanın kilosu, boyanın şimdi sekiz yüz gram, yüz
yüz
yüz gram
gramı geçen, şu
gramı dört yüz liraydı geçen sene.
sekiz yüz lira ben sordum.
an sekiz yüz T L. yüz gram sekiz yüz T L şu an.
Kuyukanın.
Neyse boyayı biz boya vermiyoruz abi.
Boya vermiyoruz abi.
Tamam geç genele gel abi.
Ondan sonra
Ortalama bir kira muhabbeti.
Genelde tabii elektriği var, kirası var, hava yani sonuçta.
Elektrik, su
abi rulo altlıklar şimdi bir, bir, bir makarası altmış beş T L.
makarası.
Sezonda zaten bir makarayı anca gider bir kuşa.
Tamam.
Hadi
Bir göze.
Hadi biz onu bir göze iki kuşa bölelim onu biz.
iki kuşa gider.
elli liraya abi.
otuz yedi buçuk yapar yani.
otuz yedi buçuk.
Hadi otuz beş yazalım biz yine, iyimser olalım.
Abi ben otuz beş T L yazıyorum buraya. Bugün çok iyimseriz.
Vallahi yalnız o maliyet nereye gitti öyle ya?
Sonra ee, şimdi abi
Genel abi kira ne mesela? Kümeslerde.
Ortalama.
kira kira veriyorsan zaten elma yıkayın.
Temel abiye soralım. Abi yani kirada yapıyor kümesi. Ortalama hani nedir o caddede öyle bir yer?
Oğlum benim verdiğim kira, benim verdiğim kira bir kuş parası bile değil yani.
Şimdi kir,
Benim kirama ne bakıyor?
kira bu işin kirası var. Elektriği var, suyu var.
Elektrik su var.
Bu, bu işin hamallığı, sabahın köründe altısında kalk, kalkıp kuşlara mama verme bilmem ne.
Onu hesaplama.
İşçiliğini hesaplarsak ayrı.
Yazın yazın tatil yazın tatile gideme, denize gideme falan.
Abi kirayı mirayı hesaplamıyorsun.
Bir yere zaten
Evet.
Adam evinde bakıyor, kirası yok adamın.
çıkamıyorsun.
Evet.
Bir yere zaten çıkamıyorsun.
Ama elektriği suyu koyalım. Onu koymak zorundayız yani.
Yekün, yekününü yapalım abi.
Kendinin evinde de olsa bak ya bir harcıyorsun.
Yekünü nedir abi?
Abi şöyle bir toplayalım.
Kirayı da geçtik, es geçtik.
kırk, elli, doksan, yüz on, yüz kırk, yüz elli beş, yüz altmış bir, yüz doksan altı yapıyor.
kırk, doksan, yüz on, yüz kırk, yüz elli, yüz altmış bir, yüz doksan altı T L.
Arkadaşlar şu an bunun direkt maliyet.
Yeni sezonda yüz doksan altı lira maliyeti var abi.
Şöyle bakalım. Bakalım.
Bir kuş.
Bunların tamamı reel olarak T L bugün fiyatından hesaplandı.
Bak şunu, şunları, şunları
Hatta es geçilenler de var.
iki yüz de abi yuvarlama.
boyayı es geçtik.
Yani ya
iki yüz lira da iki yüz lira yuvarlama.
İşte
geneli es geçtik bir defa ya. Kirayı, elektriği, suyu falan es geçtik ya.
abi zaten hiç gelmese bir otuz kırk lira elektrik gelir ayda.
Ya.
En az.
Onun nem cihazı falan çalışmıyorsa gelir.
Ee, hadi fazla
Fazlası var.
Nem cihazı falan çalışmıyorsa.
abi nem cihazından ziyade buradan herkese sesleniyorum. Ee, Van'dan bir arkadaş daha aradı. Bir yine çiçek vakası varmış Van'dan. Abi havalandırma olmayan kümeslerde çiçek oluyor. Herkes havalandırmasına dikkat etsin abi.
Evet.
Buradan herkese seslenelim.
Buyurun.
Evet.
Havalandırma çok önemli.
Evet.
Kanarya'da
Aman gözünüzü seveyim.
iki yüz lira yuvarlama abi.
Yani bir kuşun
dur maliyet hesabı yapıyoruz. İnce hesaplardayız.
iki yüz liraya geçer o maliyet.
geçiyor.
Yeni sezon için fiyatlar tabii.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Sen kuş mu besliyorsun oğlum?
Hamallığımız dahil mi?
Ne diyorsun?
Değil.
İşçi, işçiliğimiz
Değil. Dahil. Değil tabii.
Gönül işi, gönül işi abi, gönül işi.
O, o değil.
Biz para için yapmıyoruz ki bu işi, gönül işi.
Ha hediye.
gönül işi. Yani biz yarış yarıştırıyoruz.
<laughs> Hediyenin
Ben şahsım adına.
Şöyle bir gösterelim onu bir daha.
maliyeti daha güzel.
Ona bir daha ben bir yakınlaşayım.
Hadi abi yakınlaş abi.
iki yüz liraya abi
Aa hesap yapıyoruz burada.
Şimdi belki birçok şey atlamışızdır.
oraya sen.
Evet.
Yorumlara da arkadaşlar
Evet.
Ya yüz doksan altı lira kuşun doğması büyümesi.
e, listeyi sıralayabilirler. Var mı eklemek istediğiniz bir şey abiler? Yani bir kuşun
Allah kolaylık versin, ne diyelim
Biz hesaplıyoruz
bir kuşun
üreticilere.
işte şimdi burada.
maliyeti iki yüz T L. He, biz yavruyu alıyoruz.
Geliyorum ara sıra haberleşiriz.
E, yedi sekiz ay sonra belki satıyoruz.
Tamam.
Bir sene bulmuyor. Oradan belki bir tık maliyet düşer.
Bir yirmi lira düşer.
yüz seksene düşer.
yüz seksene düşer.
Maliyet düşer. E ama bunun da işçiliği var, emeği var.
Evet.
Emeğe saygı.
Evet. Evet.
Eklemek istediğiniz bir şey yoksa videoyu sonlandıralım abiler. Allah'a emanet olun. Hayırlı sözün sezonlar dileriz.
Teşekkür ederim.
Bol şanslar herkese.
Yorumlara eklemek istediğiniz
Derneğe bekleriz.
De.
Kocaeli Ornitoloji Derneği'ne bekleriz.
Çayımız kahvemiz vardır.
Var.